Merhaba değerli izleyiciler. Hep birlikte yapılan işlerin önemini, değerini konuştuğumuz programımızda bugün Türkiye'nin Kadınları Afiş Sergisi'nden söz edeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Sayın Senem Gençtürk Hızal. Kendisi Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesi İletişim ve Tasarımı Bölüm Başkanı. Hoş geldiniz hocam programımıza, merhaba.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, bugün özellikli bir sergiyi programımıza taşımak istedik, izleyicilerimizle paylaşmak istedik. Aslında özelliğini sizden dinlemek istiyoruz öncelikle. Şimdi Türkiye'nin Kadınları Afiş Sergisi denildiğinde nedense hep 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel yapılan çalışmalar gündeme gelir. Ama biliyoruz ki siz bu afiş sergisini geçen yıldan itibaren başlattınız ve bugüne kadar devam ettirdiniz.
Hı hı.
Neden ve neden böyle bir afiş sergisi uygun gördünüz acaba?
Hı hı. Evet, önce çok teşekkür ediyoruz bu sergiyle bizleri ağırladığınız için diyeceğim.
Ne demek?
Çünkü hem gerçekten bu sergi, bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz Türkiye'nin Kadınları Afiş Sergisi, İletişim Tasarım Bölümü öğretim elemanlarının ve çalışanlarının emeklerinin sonucu. Tabii aslında Türkiye'nin kadınlarını hatırlatmayı, yeniden hatırlamayı, ilham veren, örnek olmuş kadınları bir kez daha farklı bir perspektifle, daha sanatsal bir üretimle hedef gruplarımızın karşısına çıkarmayı hedefledik. Neden böyle bir yolu tercih ettik? Bir kere bizler Başkent Üniversitesi ailesinde kadınlarla ilgili Kadınlar Günü'nü bir gün olarak kutlamıyoruz sadece. 8 Mart'la başlayan haftayı biz, çünkü Başkent Üniversitesi'nin değerleri arasında önemli bir yer kaplıyor. Kadın çalışan sayısının fazla olduğu, erkeklerden daha fazla olduğu, kadın yönetici sayısının daha fazla olduğu bir kurum Başkent Üniversitesi. Dolayısıyla bu değeri biz de fakülte ve bölüm olarak Sahipleniyoruz, sahip çıkıyoruz, kadın olarak sahip çıkıyoruz. Ve Türkiye'nin kadınlarına tabii ki burada 2 senedir sürdürdüğümüz bu sergide çok sembolik isimler var. Türkiye'nin kadınları bunlarla sınırlı değil şüphesiz. Çok daha fazla kadın var, hatırlanması gereken, anılması gereken, yaşarken de çoğaltılması, yaptıklarıyla çoğaltılması gereken. Bunu bir başlangıç noktası olarak alıyoruz ve ilerleyeceğimizi söylüyoruz. Burada hani onun da sözünü veriyoruz. Hatta bunu farklı akademik çalışmalarla da desteklemek gibi planlarımız var. Türkiye'nin Kadınları Afiş Sergisi'nde bölümümüzün hocalarının ve kadrosunun çok büyük emekleri var. Her afiş çalışması onların eseri aslında. Ben izin verirseniz sırayla isimlerini de buradan belirtmek istiyorum. Selmin Terzioğlu öğretim görevlisi, doktor öğretim üyesi Banu Erşanlı Taş, öğretim görevlisi Görkem Tılıç, araştırma görevlileri Naz Önen, Kübra Canlı, Semra Ay, Sıla Yağcı Tan Işık, Özge Yıldırım Gürses ve Aylin Erdem Türk olmak üzere onların da emeklerine sağlık diyorum.
Büyük emekler harcanarak ortaya çıkmış bir sergiden söz ediyoruz. Şimdi tek tek incelediğimizde bizim bile aa evet böyle bir isim vardı tarihimizde, ne kadar da önemli bir isimdi dediğimiz kişilere de rastlamak mümkün. Aslında başlayalım mı sizin vasıtanızla tarihimize ışık tutan kadınları tanımaya?
Hay hay. <laughs> Evet, hem tarihimize ışık tutan hem de geleceğimize yön veriyor olan, <laughs> değil mi?
Doğru, doğru. Hem de bir günde hatırlamamış olacağız hocam.
Evet, evet.
Zaten biliyorsunuz bazı çevreler diyor ki niye 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlanıyor? Aslında tabii Emekçi Kadınlar Günü'nden söz ediliyor o günde.
Emekçi kadınlar.
Bambaşka bir geçmişi var. Fakat kadınların hakları ve başarılı kadınlar her zaman hatırlanmalı. Bunun da altını çizerek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii bizim hani yola çıkışımızda tabii ki üniversitemizin değerleri, bu üniversitemizin de temel değerlerini dayandırdığı noktalar. Atatürk ilke ve inkılaplarını burada tekrar saygıyla her daim benimseyerek aklımızda tutmamız gerekiyor. Çünkü aslında Türkiye Cumhuriyeti projesi modernleşmeyi kadını çok merkeze alarak gerçekleştirilmiş bir proje olarak tarihsel süreç içinde baktığımızda bunu görmemiz mümkün. Türkan Saylan hanımefendinin çok güzel bir sözü var. Buradan saygıyla anıyoruz kendisini bir kez daha. Her eğitimli kadının bu cumhuriyete borcu vardır. Biz de bölüm olarak bu afiş sergisiyle bu borcumuzu bir nebze olsun verebiliyorsak, hani evet eğitim öğretim faaliyetlerimiz bir yanda ama bu kadınlara da bu şekilde bir vefa duygumuzu gösterebiliyorsak ne mutlu bize diyebileceğiz.
Şimdi gençlere de ışık tutmuş oluyorsunuz. Çünkü Afişe bakarak az zamanda kısa ve öz bir şekilde anlamak çok daha mümkün olabiliyor. Öyle değil mi? Yani
Evet, afişin böyle bir etkileyici tarafı var.
yönü var.
Evet.
Üniversite öğrencileri de mutlaka geçerken göz ucuyla gördüklerinde kimmiş acaba diye sorup işte değerlerimizi tekrar hatırlamak ve unutmamak durumunda olabilirler herhalde.
Hı hı. Evet, biz bir de bu sene bu sergimizi tabii koşullara da bağlı olarak hem fiziksel ortamda pandeminin koşullarına uygun gerçekleştirdik ama bir yandan da fiziksel olarak göremeyecek, bize ulaşamayacaklar için e-sergimizi de online'da gerçekleştiriyoruz. Onu da adresinden esergi.baskent.edu.tr adresinden takip edebilirler.
Herkese açık.
Evet, evet, evet.
Herkes gezebilir bu sergiyi. Şimdi Türkan Saylan'ın sözleriyle başladık aslında.
Hı hı.
Afişlerde de yerini aldı Türkan Saylan.
Evet, evet, evet. Yani Türkiye için, dünya için çok önemli isimlerden bir tanesi, kadın emekçilerden bir tanesi Türkan Saylan. Yeniden anlatmaya gerek var mı? Afişler anlatıyor ama biz kısaca belki hatırlatalım, tekrar şöyle zihinlere düşsün. Tekrar rahmetle, saygıyla anıyoruz. Türkan Saylan aslında zührevi hastalıklarla ilgili çalışmalarını yapıyor. Biliyorsunuz cüzzam hastalığı ile ilgili Türkiye'de çok önemli tıp alanında çalışmalara imza atıyor. Türkiye'de Hastanesi'nin kurulmasını, Cüzzamla Mücadele Savaş Derneği'nin kurulmasında çok önemli rol oynuyor kurucularından. Daha sonra tabii ki birçok ödül alıyor. Türkiye uluslararası platformlarda ülkemizi temsil ediyor. Ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile kız çocuklarının eğitimine verdiği katkılarla da farklı bir pencere açıyor. Türkiye'nin ne diyelim kız çocuklarının eğitimine verdiği o Cumhuriyet kadını olma misyonunu bu şekilde de sürdürüyor. Ne mutlu ki o dernek faaliyetlerini hala sürdürüyor. O kız çocukları, küçükken eğitimine başlayan kız çocukları şimdi öğretmen, doktor, mühendis, avukat, iletişimci olarak hayatlarını sürdürüyorlar.
Tabii kız çocuklarının eğitimine verdiği katkıyla aslında ne kadar önemli bir noktaya değindiğini de bize fark ettirmiş oldu. Çünkü kız çocukları ileride anne de olacak. Hem erkek hem kız çocuklarını da yetiştirecek. O nedenle önemli bir ışık tuttu bu konuya.
Hı hı. Evet, evet.
Evet, sırada Muazzez İlmiye Çığ demek geldi içimden.
Evet.
Sizin aklınızda kim var acaba?
<laughs> Evet, Muazzez İlmiye Çığ çok değerli. Kendisine uzun ömürler diliyoruz, sağlıklı olsun diyoruz. 1914 yılında doğuyor. Bir Sümerolog, bilim insanı ve tarihçi. Aslında Atatürk'ün gene bu Türkiye Cumhuriyeti'nin milliyetçilik ve medeniyetçilik hareketinde gerçekleştirdiği modernleşme projesinde Tarih, Türk Tarih Kurumu, işte tarihin araştırılması, tarih tezi teorilerinin inşa edilmesinde Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin kurulması çok önemli bir adım, çok mihenk taşlarından. Hititoloji bölümüne geliyor, orada okuyor, eğitimini alıyor. 1940 yılından itibaren de İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi'nde Çivi Yazı Belgeler Arşivinde görevine başlıyor, mesleğine başlıyor, uzman oluyor orada. Ve müzede çalıştığı 31 yıl boyunca bu belgelere on binlerce tableti temizliyor, emek veriyor tabii ki ekip arkadaşlarıyla sınıflandırıyor, numaralandırıyor onları ve 74 bin tabletteki çivi yazısını da belgeler çivi yazılarıyla oluşturmuş belgeler arşivine oluşuyor. 3000 tableti yakın bir kopya çıkartıyor, onları kataloglarını yayınlıyor ve birçok bu konuda eserler üretiyor. Türk tarihine, Türk bilim dünyasına, dünyaya bu anlamda akademik çalışmalarıyla çok büyük, çok değerli katkılar sunuyor.
Evet, biz de buradan sevgi ve saygılarımızı iletmek istiyoruz Sayın Muazzez İlmiye Çığ'a.
Evet, evet.
Biliyorsunuz Kanal B ekranlarından da izleyicilerimizle uzun süre buluştu.
Çok güzel programlar da yaptı, evet.
Onun o güzel fikirlerini dinleme imkanına sahip olduk hep birlikte.
Evet.
Evet, sıradaki değerimiz kim acaba?
Şöyle farklı kadınlar var aslında, farklı alanlarda emek vermiş, işte akademide, tıp, sağlık alanında, kültür sanat alanlarında. Şöyle bir başlayınca mesela Müzeyyen Senar ve Safiye Ayla var.
Evet.
Türkiye'nin işte Müzeyyen Senar Cumhuriyet'in divası, Safiye Ayla Cumhuriyet'in kadife sesi, ikisi de Atatürk'ün huzurunda şarkı söylemiş. Türk sanat musikisini, müziğini en âlâ biçimde icra etmiş iki değerli sanatçı. Ve plakları 1930'lu yıllarda kayıt altına alınmaya başlamış. Radyo programları, çok sayıda ödüller ve çok sayıda konserler. O şarkılara hayat veren güzel, zarif sesleriyle kimi zaman ağlatmışlar, kimi zaman güldürmüşler ama Türk musikisine de önemli katkılar sunmuşlar.
Hala kayıtlarını dinlemekten büyük zevk aldığımız divalardan söz ediyorsunuz aslında.
Evet, diva, aynen öyle, aynen öyle. Gerçek divalardan.
Evet, şimdi çok farklı alanlar dediniz.
Hı hı.
Tıp alanında da herhalde önde olan, ilk olan kadınlara yer verdiniz afiş serginizde.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Safiye Ali Türkiye'nin ilk kadın doktoruydu ve 1916'da İstanbul'da İstanbul Kız Koleji'ni bitirdikten sonra o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nda kadınların zaten eğitim görmesi, bir de tıp alanında eğitim görmesi çok da mümkün olmadığı için, kabul edilmediği için Almanya'ya gidiyor. Tıp okuma konusundaki sevdası onu Almanya'ya Würzburg Üniversitesi'ne kadar götürüyor.
Ve o Almanya'dayken bebeklerle ilgili bir doktora tezi yazıyor. O teziyle eğitimini tamamlıyor ve Türkiye'ye dönerek özellikle kadın ve çocuk alanında uzmanlaşıyor, çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle anneleri doğal sütü emzirmeye alıştırma konusundaki çalışmalarıyla süt anne lakabıyla da tanınıyor, hatta biliniyor. Türkiye'nin ilk kadın doktoru Safiye Ali ve kızlara da, kız çocuklarına da tıp eğitimi veren ilk kadın doktor. Böylelikle o tıp eğitiminin de yolunu açan mücadeleci güçlü kadınlar arasındaki yerini alıyor.
Evet, kız çocuklarına da bu yolu açmış oluyor.
Evet, evet.
Aslında çok da bilinmeyebilir toplumumuz arasında fakat ne kadar önemli bir alanda liderlik yaptığını sizden dinlemiş olduk.
Hı hı, hı hı.
Bir de ilk kadın rektör var herhalde.
Evet, o da aslında tıp alanında Türkan Akyol, Profesör Doktor Türkan Akyol hanımefendi.
<laughs>
Türkan Hoca da Ankara Üniversitesi'nde tıp eğitimini alıyor. Daha sonra kendisi ilk Türkiye'nin ilk kadın bakanı oluyor ve bakanlığı da Sağlık Bakanlığı. O zaman Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı adıyla geçiyor. Ve daha sonra Ankara Üniversitesi'nin rektörü oluyor ve ilk kadın rektör oluyor aynı zamanda Türkan Hoca.
Evet, çoğalmasını diliyoruz biz de günümüzde efendim.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Sizin devam etmek istediğiniz özel bir isim var mı?
Hepsi çok özel şüphesiz. Burada anamadığımız çok özeller de var. Bir kez daha söylemek istiyorum. Halet Çambel var. Profesör Doktor Halet Çambel. Arkeolog diye biliniyor. Gene Türkiye'de özellikle Karatepe Aslantaş kazılarında çok değerli katkıları var. Ortaya çıkartıyor bütün alanlı. Bir arkeolog bilim insanı ama aynı zamanda 1936 yılında o Paris'te eğitimini alırken Sorbonne'da okuyor. Arkeoloji okuyor. Türkiye'yi 1936 Berlin, Almanya'da olimpiyatlarda temsil eden de ilk kadın sporcumuz eskrim alanında.
Hem arkeolog hem de eskrim alanındaki ilk kadın sporcumuz.
Evet, İlk kadın sporcumuz. Dolayısıyla kadınlarımız çok yönlü, çok eğitimli o anlamda, yani gerçekten rol model olan, izlememiz gereken, örnek almamız, yani o dönemin koşullarında bunları bu şekilde yaptılarsa, yapabildilerse bu dönemde daha fazlasını hani bu ülke hak ediyor. O kadınlara saygıyla da bunu yapmamız gerekiyor.
Demek fırsat verildiğinde neler neler başarabiliyormuş kadınlarımız.
Evet, ya da fırsatlara ulaşmak için mücadele ederek de neler neler yapılabiliyor.
O dönem için söylediğiniz daha doğru.
Hı hı.
Fırsatlara ulaşmak için büyük bir mücadele ve sonrasında başarı.
Evet, evet. Tabii ki şey de var. Yani dediğimiz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin modernleşme projesi de bunlara çok güzel, ciddi zeminler hazırlıyor, o yolları açıyor. Onlar bu yolları keşfederek ve ilerleyerek devam ediyorlar.
Tabii. İsterseniz Sabiha Gökçen'le devam edelim hocam.
Evet, Sabiha Gökçen'i biliyoruz. Aslında tabii ki hepimiz biliyoruz ama Sabiha Gökçen'den önce, çünkü Sabiha Gökçen ilk savaş pilotumuz, kadın savaş pilotumuz. Ama Sabiha Gökçen'den önce bir ismimiz daha var ki Bedriye Gökmen. Bedriye Gökmen, Vecihi Hürkuş'un kurduğu ilk sivil havacılık okulu ki 12 kişilik bir öğrenci ekibiyle başlıyor Vecihi Hürkuş. Belki izleyicilerimiz, daha genç kuşak yeni filmlerden ve dizilerden bu isimleri biliyor olabilirler. Vecihi Hürkuş'un kurduğu bu 12 kişilik öğrenciler arasında Gökmen de bulunuyor. Bedriye Gökmen ama aynı zamanda başka bir işte çalışıyor ve sabah 5.30'da okula gittiği, 8.30'da tekrar işine girdiği böyle bir bilgi var elimizde. Gazete yazılarından, dergi yazılarından edindiğimiz. Ve brövesini alıyor bu konuda. Fakat bir sınav yapılması gerekiyor sivil havacılıkla ilgili dış merkeze, yani okulun dışında. O sınavla ilgili bir sorun çıkıyor ve diplomasını alamıyor. Ve ondan sonra da Bedriye Gökmen'in izi kayboluyor. Yani biz araştırmaya devam ediyoruz. Farklı dergileri, gazete taramalarını yapmaya devam ediyoruz. Ama şu anda ulaşabildiğimiz bilgi bu yönde. Dolayısıyla kendisi tarihsel olarak baktığımız zaman ilk kadın pilot unvanını böylece alıyor. Sabiha Gökçen ise ilk kadın savaş pilotumuz. Atatürk'ün manevi kızı zaten bilindiği gibi kendisi. Soyadı kanunu ile birlikte iki kadınımıza da Gökmen ve Gökçen, göklerle ilgili bir soyad veriliyor ve aslında göğe bakmak gerekiyor. Türk kadını istikbal göklerdedir, hedefleri yüksekte tutmak gerekir mottosuyla göğe bakmak gerektiklerini de soyadlarıyla bir kez daha gösteriyorlar.
Evet, biz de Bedriye Gökmen'i sizin sayenizde, öğrenmenin yaşı yoktur.
Evet. Hı hı.
Bilen bilir ama bilmeyenler için de böyle bir not olarak söylemiş olduk, fark ettirmiş olduk.
No, evet. Hı hı.
Bir de Türkiye'nin ilk güzelleri var herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Güzellik yarışmalarından dereceyle çıkanlar.
Evet, evet Feriha Tevfik, Türkiye'nin ilk güzellik kraliçesi, Cumhuriyet Gazetesi'nin Atatürk'ün emriyle gene yapılan Cumhuriyet Gazetesi'nin güzellik yarışmasında ilk Türkiye güzeli seçiliyor. Ardından Kaçakçılar sinema filminde oynuyor. Zaten en büyük hayali aslında sinema oyuncusu olmakmış. Arkasından Keriman Halis'i görüyoruz. Yine onun soyadı da biliyorsunuz Ece.
Evet, evet.
Kraliçe anlamına geliyor. Fakat Keriman Halis işte dünya güzellik ve zarafet yarışmasında birinci oluyor. Belçika'da düzenlenen yarışmada. Tabii aslında bu Türk kadınının güzelliğinin dünyaya gösterilmesi, bu güzellik yarışması dönemin aslında ülkenin tanıtımı olarak da, yani Türkiye'nin yeni modern Türkiye'nin yüzünü de dünyaya göstermesi anlamında önemli bir etkinlik olarak da değerlendiriliyor o dönemde. Atatürk'ün şu sözlerini izninizle okumak istiyorum. Bu Keriman Halis'in dünya birincisi olmasından sonra şöyle bir açıklama yapıyor, tebrik ediyor kendisini. Bununla beraber asıl uğraşmaya mecbur olduğunuz şey, analarınızın ve atalarınızın oldukları gibi yüksek kültürde, yüksek fazilette birinciliği tutmaktır diyor.
Evet.
Yani evet, güzellik yetmez, bunu yüksek kültürde, yüksek fazilette, bilimle de taçlandırmak gerekiyor diye özellikle belirtiyor.
Bir de ilk Müslüman kadın oyuncumuz Bediha Muvavvit.
Evet, Bedia Muavit, Semiha Berksoy gene gelecek olan isimlerden. Kadın oyuncuların sahneye çıkmasının çok da hayal bile edilmediği, işte Afife Jale ile aslında başlayan, belki bir sonraki sene Afife Jale bizim sergimizin öznelerinden biri olacak.
Yani kadın oyuncular sahnede oluyor fakat Müslüman değil hiçbiri.
Evet, Müslüman değil, aynen öyle. Dolayısıyla Bedia Muavit bu anlamda Atatürk tarafından gene destekleniyor, İzmir'de seyrediyor, destekleniyor ve tiyatro, sinema filmlerinde de oynuyor bir sanatçı olarak. Onu da saygıyla anıyoruz, hepsini anıyoruz.
Şimdi hocam biliyoruz ki siz afiş serginizi aslında Zübeyde Hanım'la başladınız. Ardından tabii çok sayıda kadın ortaya çıktı, devam da ediyor.
Hı hı, hı hı.
Bakın seneye diyorsunuz.
Evet, Seneyenin planları da şimdiden aslında hazır.
<laughs> Şimdiden yapılıyor. Ama ben hazır vaktimiz varken bir iki isimden daha söz etmenizi isteyeceğim.
Hı hı.
Mesela Türk tarihçi Bahriye Üçok.
Evet, evet. Sadece tarihçi demek aslında çok az kalacak.
Sizden dinleyelim.
Siyaset bilimci, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin ilk kadın akademisyeni, Cumhuriyet Senatosu'nun üyesi, milletvekilliği de yapıyor, parti meclis üyeliği de yapıyor kendisi ve Orta Çağ Türk İslam Tarih Bölümünden lisansını alırken aynı zamanda Devlet Konservatuvarı'nda da eğitim görüyor Bahriye Üçok, çok yönlü. Ve İslam'ı hoşgörü, kadınlarla olan işte o ilişkilerini çok hoşgörülü, toleranslı eksenlerinde açıklıyor, değerlendiriyor, anlatmaya çalışıyor. Birçok TRT'de radyo programları yapıyor o anlamda. Fakat ne yazık ki bir suikastle aramızdan ayrılmak zorunda kalıyor.
Evet, şimdi ilk kadın doktordan söz ettik, doktorumuzdan diyelim, ilk kadın rektörümüzden de söz ettik. Ama siz ilk kadın hemşiremizi de unutmamışsınız ve yer vermişsiniz.
Evet. Evet, evet. İlk kadın hemşiremiz de gene o da aynı isim. Çok tesadüfler var. Doğum yerleri aynı olanlar var aralarında. Mesela Bursa çok ilginç bir biçimde ön plana çıkıyor. Safiye Hüseyin Elbi. İlk kadın doktorumuzun adı da Safiye Ali'ydi hatırlarsanız.
Evet, evet.
İlk hemşiremiz, ilk o dönemde Çanakkale'de özellikle Balkan Savaşları'nda çok ciddi aldığı eğitime paralel olarak çok ciddi desteklerde bulunuyor ve kendisine Çanakkale Harp Madalyası, Hilal-i Ahmer Madalyası, Kızıl Haç Madalyası, Florence Nightingale Madalyası, Şefkat Nişanı gibi birçok ödül layık görülüyor. Ve Elbi Kızılay Hemşire Okulu'nun da kurucuları arasında yer alıyor. Oranın öğretmenlerinden biri oluyor. Gene Mustafa Kemal Atatürk tarafından da bir takdirname ile onurlandırılıyor ve mesleğinin öncü kadın ismi olarak bugüne kadar geliyor. Sabiha Rüştü Bozcalı ve Meryem Şahinyan isimlerinde. Meryem Şahinyan Ermeni kökenli bir sanatçımız. Türkiye'de yaşıyor, hayatını sürdürmüş. Babasının İstanbul'da açtığı bir fotoğraf stüdyosu var. Ve 20'li yaşlarından itibaren Meryem Şahinyan da babasının yanında ve çok uzun yıllar 200 binin üzerinde fotoğraf çekiyor. Türkiye'nin ilk kadın fotoğraf sanatçıları arasında stüdyo fotoğraf sanatçısı olarak bizlere iz bırakıyor.
Evet, diğer isim.
Sabiha Rüştü Bozcalı ise Türkiye'nin ilk kadın illüstratörlerinden, illüstrasyon sanatçılarından. Eğitimini yurt dışında tamamlıyor. Almanya, İtalya, Fransa'da. Daha sonra Türkiye'ye döndükten sonra da gazetelerde özellikle yanlış hatırlamıyorsam Reşat Ekrem Koçu'nun Türkiye Ansiklopedisi'nin bütün illüstrasyonlarını kendisi çiziyor. O yüzden de önemli bir isim. Evet, Reşat Ekrem Koçu'nun İstanbul Ansiklopedisi, düzelteyim hemen. İstanbul Ansiklopedisi'nin illüstrasyonlarını da çiziyor. O dönemde resim sanatçısı diye değerlendiriliyor ama bir illüstrasyon sanatçısı.
Evet, bu çalışma uzun süre devam edecek gibi.
Evet.
Üstelik siz de özel araştırmalar yapıp kişilere ulaşmaya çalışıyorsunuz üniversite bazında. Ne hoş, bunu da öğrencilerinizle paylaşıyorsunuz. Sanal ekrandan herkesle paylaşıyorsunuz. Bize de bunun haberini vermek düşmüş oldu. Çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sizin sayenizde bir kere daha burada ifade etme şansı bulduğumuz için. Ama tabii asıl teşekkür, asıl saygı adını da anamadığımız Türkiye'nin binlerce emekçi kadınına.
Evet.
Milyonlarca.
Hatta. Evet değerli izleyiciler, Türkiye'nin Kadınları Afiş sergisinden söz ettik bugün sizlere. Profesör Doktor Sayın Senem Gençtürk Hızal konuğumuzdu. Haftaya tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.